Bir kez daha merhaba, kanalıma hoş geldiniz. YouTube istatistiklerine baktığım zaman bu tip videoları daha çok erkeklerin izlediğini görüyorum. Ama istiyorum ki kadınlar da yapay zekanın, geleceğin teknolojilerinin bize neler getireceğini ve ne konumda, ne durumda olduğunu öğrensin. O nedenle umarım daha çok kadına da ulaşabilirim. Bunu belirtmek istedim ki şu an izleyen bir kadınsanız mutlaka işinize yarayacak bilgiler bulacaksınız bu videoda. Çünkü yapay zeka önümüzdeki günlerde kullandığınız sosyal medya mecralarında işinize de çok yarayacak. Başladı bile aslında. Instagram'da, YouTube'da, özellikle Instagram, TikTok gibi alanlarda daha çok kadınları gördüğümüz için yapay zeka teknolojilerinden faydalanabilmek adına çok güzel araçlar var. Bunlarla ilgili de e, yine kendi Instagram sayfamda da burada da bilgilendirici videolar bulabilirsiniz. Daha çok kadına ulaşma hayalimi de söyleyerek videoya hemen başlayalım. Elbette e, erkeklerin varlığı da çok kıymetli. Like'lar ve abonelikler için çok teşekkürler. Son on günde yapay zekada çok yormadan, teknik bilgilere girmeden biraz daha magazinsel olacak belki ama yapay zekada neler olmuş neler bitmiş hep birlikte hızlıca göz atalım. İlk haberimiz Ukrayna'dan. Hani diyoruz ya, yapay zeka hayatımıza ne kadar girebilir ki ya da işte bir yerlerde robotları görebilir miyiz? Arkadaşlık bile kurabiliriz belki de robotlarla ya da hangi meslekleri elimizden alacak gibi tartışmaları sürekli yapıyoruz. Ukrayna yavaş yavaş gerçek insanları, yani vatandaşlarını yapay zeka robotlarla tanıştırmaya başladı bile. Bakanlık şöyle bir açıklama yaptı. Yapay zeka tarafından oluşturulan Victoria She adlı bir sözcülerinin olduğunu söylediler. Bundan böyle savaş, deprem gibi haberleri Victoria She verecek. Aslında buradaki amaç gerçek insan bakanların zamanlarından tasarruf etmek ve onların bulunması gereken başka alanlarda açıklama yaparlarken insanlar tarafından, diplomatlar tarafından kodlanmış bilgilerin bir yapay zeka robotu tarafından halka verilmesi. Burada önemli olan konulardan biri, bu yapay zeka robotu kendi anlayışını ya da kendi fikrini söylemeyecek. Tamamen siyasiler ona söylemesi gerekenleri söyleyecekler. E, diplomatlar bunu onaylayacak. Böylece halkın karşısına geçecekler ve e, haber verecekler e, kötü ya da iyi olaylarla ilgili kriz durumlarında. Ukrayna'nın sevdiği e, bir şarkıcı Rosalie Nombre e, örnek alınmış. Dijital sözcüler ekranlarda görünmeye başlayacak yani. Hani dijital sunucular, yapay zeka robot sunucular olacak mı diye bizler sürekli sorguluyoruz ya. E, olacak, elbette olacak. Bizler de onları böyle izleyeceğiz. Ee, ama tabii ne kadar bizim gibi empatik yetenekleriyle cevap verirler, o, o konuda da çalışılıyor zaten biliyorsunuz. Ukraynalı şarkıcı ve sosyal medya ünlüsü Rosalie Nombre'ye benziyor Victoria She, yapay zeka destekli bir dijital sözcü olarak Ukrayna'da başladı bile. Victoria She'nin duyguları bakanlığın web sitesi ve sosyal medya hesapları res- gibi resmi Dışişleri Bakanlığı kanalları aracılığıyla yayımlanacak. Metinlerin gerçek görevliler tarafından yazılacağı ve resmi makamlarca da onaylanacağı e, altı çizilen bilgilerden.
Ve sahtekarlığı önlemek için de Victoria'nın tüm duygularında bir Q R kod olacak. Vatandaşlar bu kodla bakanlığa doğrudan erişebilecekler. Yani yapay zekadan olumlu faydalanma yöntemlerinden biri. Ukrayna'nın dijital bir sözcü tercih etmesindeki asıl sebep aslında A B D'nin artık diplomatlarla falan uğraşmadan talimatlarını direkt olarak yapay zekalı, üstelik halkın sevdiği bir şarkıcının pozitif etkisini de taşıyan sözcüye upload etmek istemesi olabilir. Siyasette böyle bir sözcü kullanıldığına göre aslında çok yakın zamanda televizyon ekranlarında bir haber spikerinin de bir yapay zeka robotu olması muhtemel. Çünkü kendi düşüncelerini söylemeyecek, siz üzerine yükleyeceksiniz, yazdıklarınızı söyleyecek. Bu da bir spikerin hiç prompter okumasına gerektirmeden, yorum yapmasını da gerektirmeden haberleri bize aktarabilir. Bu da çok uzak bir ihtimal değil. Ee, Ukrayna bunu başlattı. Bakalım Avrupa genelinde siyasette bu tip sözcüleri görmeye başlayacak mıyız? Sıradaki haberimiz yine robot dünyasına ait. Mimikleri taklit edebilen bir robot geliştirmiş Columbia Üniversitesi. Mühendisler insanlarla robotlar arasındaki etkileşimi geliştirmek amacıyla mimikleri taklit edebilen bir robot geliştirdi. Teknoloji öyle bir seviyeye geldi ki robot dünyasında aslında gördüğümüz hiçbir şey bizi şaşırtmıyor. Ee, aynı noktaya geleceğiz. Belki de ileride arkadaşlarımız olacak ve zaman içerisinde onların robot olduğunu göreceğiz ya da robotlarla arkadaşlık kurmaya başlayacağız. Columbia Üniversitesi'nde Emo adlı robot bir yüz geliştirilmiş ve Emo'nun özelliği izleyen herkesi şaşırtıyor. Şimdi ekranlarınızda siz de izliyorsunuz. İnsan mimiklerini algılayarak karşısındaki kişiyle eş zamanlı bir şekilde o mimikleri taklit edebiliyor. İnsanlarla robotlar arasındaki etkileşimi geliştirmek adına da mühendisler tarafından hazırlanmış Emo birçok ifadeye de bürünebiliyor. Geçtiğimiz haftalarda Ameca'nın çok insansı hareketlerini, kas e, iskelet sisteminin benzerliğini içeren güzel bir video izletmiştim size. Şimdi Ameca'yı, Ameca'nın üzerinde fazlasıyla duran bir belgesel yayınlanmış. E, yapay zeka ve robot teknolojisinin insan hislerini anlama ve ifade etme konusunu içeren yapay zeka etiği ve insan makine etkileşimi ve teknolojinin geleceği gibi konuları ele alan bir belgesel yayınlandı ve bu belgeselde fazlasıyla Ameca'ya yer verilmiş. Belgeselden kısa kısa notlar aktarayım sizlere. E, robot ve insan ilişkileri arasındaki olanlar ya da olacakları e, düşündüren bir belgesel. E, Ameca Robot'la da bir röportaj yapılmış belgeselde. Belgesel yapay zeka tarafından kontrol edilen ve insan duygularını taklit edebilen robot Ameca'ya odaklanıyor. Daha çok insanlarla etkileşim kurabiliyor ve duygusal tepkiler gösterebiliyor Ameca.
E, bu tür robot teknolojisinin gelişimi ve insan yaşamı üzerindeki potansiyel etkilerini de tartışmaya açıyor. Yapay zeka robotlarının günlük yaşamımıza entegrasyonu ve insanlarla olan etkileşimlerini de konu alıyor. Yapay zeka robotlarının duygusal tepkiler göstermesi etik konuları da beraberinde getiriyor tabii. Bu tür teknolojik gelişmelerin etik yönlerini ve insan duygularının makineler tarafından taklit edilmesinin getirdiği sorunları da ele alıyor. Belgeseli izlerseniz burada insanları taklit etmelerinde nasıl riskler taşıdığını robotların görebilirsiniz. Hani nerelerde korkmalıyız, nerelerde e, rahat olmalıyız gibi. Belgesel yapay zeka ve robot teknolojisinin gelecekteki rolünü ve toplumsal etkilerini de tartışıyor tabii. Bu tür teknolojilerin iş gücü, eğitim, sağlık ve diğer sektörler üzerindeki etkilerini de inceliyor. Yapay zeka robotlarının insanlık için potansiyel faydaları ve riskleri üzerinde duruyor.
Surprise, confusion, anger, and sadness depending on what is happening around me.
What makes you angry?
I get angry when humans are rude, hateful, or disrespectful. I also don't like it when people dismiss me and ignore my needs as a robot.
You have very nice eyes.
Yani her zamanki konu işte hangi meslekleri robotlar elimizden alır, insanlara nerelerde ihtiyaç olur, nerelerde olmaz. Otomotiv sanayide, üretimde, e, tekstilde yavaş yavaş robotların kullanılmaya başlandığını biliyoruz. Robot deyince de hemen insan gibi görünen robotlar aklınıza gelmesin. Böyle robot kollar özellikle otomotivde başladı ama insan gibi görünen robotları da yine Mercedes ve e, biliyorsunuz Hyundai artık kullanmaya başlayacağını açıkladı. Robot dünyasından yapay zeka araçlarına doğru bir geçiş yapalım. Sora'yı bilmeyeniniz yoktur. Hala kullanıma tam olarak açılmadı ama Hollywood'un Sora'nın peşinde koştuğunu biliyoruz. Filmlerde gerçek sahne ve kişiler kullanmak yerine Sora ile inanılmaz gerçekçi sahneler ve insanlar, oyuncular üretebildiğimizi Sora kendi yayınladığı videolarda gösterdi biliyorsunuz. Ve şimdi de Çin metinden videoya dönüştürmek için kullanılan bir yapay zeka modeli tanıttı. Sora'ya da rakip olduğunu söylüyor. Adı da Vidu. Çin metinden videoya dönüştürülebilen ilk büyük yapay zeka modeli Vidu'yu tanıttı. Tek bir tıklamayla on altı saniye süren ve bin seksen p çözünürlüğünde videolar oluşturabilme yeteneğine sahip. Ayrıca Vidu tarafından üretilen de bir demo klip yayınlanmış. Onu da hemen ekranlarınıza şu anda getiriyorum. Sora ile rekabet edebilecek mi sizce? Sora altmış saniye uzunluğunda videolar yapabiliyor ama Vidu yalnızca on altı saniye yapabiliyor. Şimdilik Vidu'nun yaratıcı olduğu, modelin fiziksel dünyayı simüle edebildiği ve tutarlı karakterler üretebildiği belirtilmiş. Aynı zamanda Çin'in kültürel unsurlarını da kavrayabiliyor.
Yapay zekanın internetten para kazanma alanlarında da kullanıldığını biliyoruz. Şöyle bir haberimiz var sırada. ElevenLabs diye bir site var. Yapay zeka seslendirme uygulamasıyla sesinizi nakde çevirebilirsiniz. İlginiz varsa ElevenLabs yapay zeka seslendirme sanatçıları için yeni bir gelir kapısı. E, yapay zeka seslendirmelerini hemen anlayabiliyoruz biliyorsunuz. E, tonlamalar, noktalamalar, virgüller bazen yanlış olabiliyor. Yani çoğunlukla yanlış olabiliyor. Çünkü İngilizce konuşan bir sesi Türkçe'ye çevirmiş oluyorsunuz. ElevenLabs seslendirme sanatçılarının seslerini klonlayarak kullandıkça gelir elde edebilecekleri bir platform sunuyor. Hemen deneyebilirsiniz. Yapay zeka teknolojisi ElevenLabs'ın sunduğu bu yenilikçi hizmet seslendirme sanatçılarına stüdyo seanslarında saatlerini harcamadan e, para kazandırabilir. otuz dakikalık bir ses kaydı gönderiyorsunuz. Onaylanırsa e, ses klonu oluşturma imkanı tanıyor size. E, mesela ben e, bunu denemeyi düşünüyorum. Seslendirme deneyimim olduğu için herhangi bir şey okuyup hemen e, böyle bir deneme yapacağım bakalım. Size de aktarırım. ElevenLabs seslendirme sanatçılarının ses klonlarını diğer kullanıcıların projelerinde kullanmak üzere listeliyor. Tabii yasal olmayan konularda kullanılır mı benim sesim diye bir korku var ama bunun yapay zeka olup olmadığı tespit edilebiliyor biliyorsunuz. Yani siz mi konuştunuz, konuşturuldunuz mu? Ee, o nedenle güvenli olduğunu düşünüyorum ben şahsen. E, seslerin kötüye kullanımını önlemek için gerekli güvenlik önlemlerini ve moderasyonu da sağlıyor ElevenLabs aynı zamanda. Sanatçılar ses klonlarının kullanımı karşılığında nakit ödüller veya karakter kullanımı başına ödeme gibi ödeme seçeneklerinden birini tercih edebilirler. ElevenLabs seslendirme sanatçılarının ses klonlarını diğer kullanıcıların projelerinde kullanılmak üzere listeleyebilecekleri bir ses kütüphanesi işlevi de görüyor aynı zamanda. Eğer ElevenLabs'ı deneyeceğim derseniz, kullanırsanız videonun altına yorumları yazarsanız, deneyiminizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sıradaki haberimiz OpenAI'dan. Her hafta bir OpenAI haberi olmazsa olmaz. Sam Altman verdiği bir röportajda şöyle bir şey hissettirmiş. ChatGPT adında bir arama motoru hazırlığı yapıyor olabilir mi acaba diye Google'a alternatif.
E, hatta OpenAI Search ChatGPT adında bir arama motoru üzerinde çalışıyor olabilir deniyor Hacker News'in ortaya attığı habere göre. OpenAI search nokta chatgpt nokta com için S S L sertifikalarını kaydettirmiş bile. S S L neydi? S S L internet bağlantılarının güvenli olmasını sağlıyor ve suçluların, işte kötü niyetlilerin iki sistem arasında aktarılan bilgileri okumasını ya da değiştirmesini engellemek için alınan bir sertifika. OpenAI yapay zeka ve dil modelleri alanında elde ettiği başarıların ardından teknoloji dünyasına yeni bir adım atmaya hazırlanıyor. Şubat ayında The Information OpenAI'nin kendi arama motoru üzerinde çalıştığını yazmıştı zaten. Söylentilere göre de OpenAI Microsoft'la olan güçlü işbirliğini kullanarak Bing'in altyapısını temel alarak da kapsamlı ve etkileşimli bir arama deneyimi sunmayı hedefliyor. Perplexity A I diye de bir yapay zeka destekli arama var, arama motoru var biliyorsunuz. Siz bu arada Google mu kullanıyorsunuz? Perplexity A I'ya alıştınız mı? Hiç denediniz mi? Yine yorumlara yazabilirsiniz. Perplexity A I de aslında yapay zeka destekli olduğu için daha alternatifli, daha e, her yerden arama yaparak onu, onu özetleyerek size cevap veriyor. Perplexity ile ilgili de kullanımıyla ilgili de aslında yine kanalımda ve Instagram'da kısa bir tanıtım videosu çekmiştim. Lex Fridman'ın podcast programına çok konuk oluyor Sam Altman biliyorsunuz. Yine burada Fridman'ın Google'a rakip bir arama motoru projeleri olup olmadığı sorusuna Sam Altman şöyle cevap vermiş. Mevcut arama motorlarıyla rekabet etme fikrini sıkıcı buluyorum. Google'ı geçecek daha iyi bir arama motoru yapma sorusu yerine insanların bilgiyi bulup üzerinde harekete geçebilecekleri, sentezleyebilecekleri çok daha iyi bir yol olup olmadığını düşünmek benim için daha heyecan verici diye bir cevap vermiş. Altman'ın bu açıklaması yeni arama motorunun sadece bir alternatif olmayıp kullanıcı deneyimini köklü bir şekilde dönüştürmeyi amaçladığını gösteriyor. Aslında Google'a rakip değil, Google'dan çok daha başka bir format diyebiliriz. Yapay zeka hayatımızı dönüştürmeye devam ediyor. Haberler şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.